Anlatsam sana hisseder misin beni? Öyle yalın, öyle koşturmacamı. Anlatsam, desem sana çok yalnızım. Dile getiremediğim kimsesizliğim var benim. Sahi duyar mısın? Elinde bir balon tutan çocuk bakışı hayat. Geçiyorum bak bu kervandan. Acılarım, yaralarım gizlidir benim. Bir tek dizelerime döküyorum içimi. Sakince, o zaman da deli misin demiyor kimseler. Yalnızım, anlaşılmazım. Aradığım şefkat bir anka kanadında. Uçan balonlar uçtu gitti gökyüzüne. Gözlerim ufuklarda, gelir mi ki gidenler? Bekliyorum, arıyor gözlerim. Biliyorum, beyhude bir bekleyiş. Vazgeçmem kolay değil. Anlaşılmak istiyorum işte. Yağan yağmurda neden gözlerimi gizlediğimi, neden bu kadar yaralandığımı ve neden hala oluk oluk kanadığını anlatmak istiyorum işte. En yalın, en saf haliyle, olduğu gibi, yazdığım gibi, gözyaşlarımı akıttığım gibi, öyle kolay anlatmak istiyorum. Hani anlasan keşkelerine sığınıp bir serçenin gözyaşlarından akıyorum. Anla diye, gör diye, beni hisset diye.